What the fuck? Hiçbir silahımız olmadan elimiz... Aa, şeyimiz var. Kılıç kılıç. Ya aa, bu ne be? Bir dakika. Sen nesin? Sen ne yapıyorsun ya? Gel gel. Bir daha bunu sakın deneme. <laughs> Evet, az önce bir jelibon gibi bir şey öldürdüm. Baya kötüyüm. Evet, kötü son yapıyoruz bu arada. Evet, sabah sporu 1-2. Ordu'da bunu öğrenmiştim. 1-2 1-2 1-2 1-2. Hayır! Bu neymiş? Şimdi bunu indirirsem, komşum susar mısın? <laughs> Bunu indirirsem evin elektriği kesilecek. Evin elektriği kesildiği zaman bunu açmak için buraya gelebilir. Eğer bunu kesip arkadan dolaşıp şurada beklersem buradan ki ben <laughs> buradan çıktığı zaman kapıdan girip üst kata çıkıp yeşil masanın üstüne ki Aa! Lan! Hiçbir şey planladığım gibi olmadı, geliyor. Oha, geliyor. Ay bir dakika. <laughs> What the fuck? Bu ne be? Ne oluyor? Ne oluyor? Bir dakika. Bu onun... Artık oyunları Türkçe yamasını beklemekten sıkıldım. Hem bunun için hem de gerçekten yani İngilizce şart. Artık 2020'deyiz yani. Yani çüş. Artık İngilizce de bil. Komut hatırlatıcısı sürekli koş. Sürekli koşma ya. Sürekli niye koşuyoruz? Karakterin hızlı koşabilmesi var mı? Keşke koştursaydık ya. Sürekli niye koşuyoruz? Sürekli niye koşuyoruz? Sürekli niye koşuyoruz? Sürekli niye koşuyoruz?
Sürekli niye koşuyoruz?